Fatma Hocam, tabii testler yapılıyor. Bununla birlikte tomografiye de giriliyor. Peki tomografiye girildiği zaman Covid testinin sonucunu alabiliyor muyuz orada?
Ee, şimdi artık çok iyi biliyoruz ki adı koronavirüs ailesinden olan kovid on dokuz salgınına neden olan virüsün adı SARS-CoV iki. SARS-CoV ikiyi almış, SARS-CoV iki ile bulaş olmuş, enfekte olmuş kişilerin önemli kısmı zaten ayakta normal grip gibi geçiriyor. İşte hafif boğaz ağrısı gibi, ishal gibi geçiriyor. Birçoğu da aslında hiç semptomu olmuyor. Ee, önemli kısmı yüzde yetmiş seksenine kadar varan oldu. Bir de e, çok akciğer tutulumu olan bir grubumuz var. Ee, ağır akciğer tutulumu olup zaten en çok korkulanı o oluyor. Ve e, akciğer yetmezliği tablosuyla, solunum yetmezliği tablosuyla kaybeden hasta grubu var. Herkes de bunu yapmak zorunda değil. SARS-CoV iki ile enfekte kişilerin hepsinde biz akciğer bulgusu görmüyoruz. Yani daha doğrusu hekimler olarak e, tıbben görülmüyor. Ama kişi SARS-CoV iki virüsüyle enfekte diyoruz. Neyle anlıyoruz? E, ağız sürüntüsü, burun sürüntüsü, bronkoalveolar lavaj sürüntüsü gibi çeşitli yöntemlerle virüs izole ediliyor ya da testi yapılıyor. SARS-CoV iki testi pozitif geldi diyoruz. E, bununla enfekte diyoruz kişiyi. Ama bir alt grup dediğimiz akciğer tutulumu olan grup var ve biz şu iki ay içerisinde onu gördük ki e, hekimler olarak akciğer tomografilerinde bu kişilerin de neredeyse görünce artık tipik diyebileceğimiz bir takım tomografik bulgulara neden oldu akciğer tutulumları. Tabii ki bu tutulumlar işte bir e, kronik interstisyel akciğer hastalığı olanlarda, radyasyon pnömonisi olanlarda, immün pnömonitleri olan gibi çeşitli değişik hastalıklar da görüyorduk ama bununki o kadar özgü oldu ki kendine özgü. Genelde e, bununla ilgili çeşitli uluslararası skalalar oluşturuldu. Radyolog, radyologlar bunları e, skalaya koydu, ölçüye koydu ve dedi ki bu akciğer tomografisinde yüzde beş ihtimalle biz e, kovid on dokuz düşünüyoruz, yüzde sıfır düşünüyoruz, yüzde altmış düşünüyoruz gibi bir takım skalalar oluştu. Bu skalalara göre de özellikle de virüs pozitif geldiyse, P C R testi pozitif geldiyse bunlara e, akciğer tutulumu kovid on dokuz hastalığı dendi, akciğer tutulumu. Yani B T bulguları çok çoğunlukla çok tipik özellikler gösterdiği için eğer B T'de yani tomografide, akciğer tomografisinde o tipik bulgular varsa çok büyük olasılıkla ön, öngördürdü. Ama P C R testi olmaksızın yani virüsü, e, testte ispat edilmeksizin yüzde yüz koronavirüs tutulumu demek de doğru olmadı. Ama bazen o kadar aynı Covid on dokuz kliniğine giden hastalar oldu ki klinisyenler bunlara da Covid on dokuz izole edilememiş ama adeta Covid on dokuz gibi giden bir akciğer yetmezliği, solunum yetmezliği yaşayan hasta grupları da oluştu. Ee, güzel bir soruydu. B T ile tanı konur muydu? B T ile akciğer tutulumu öngörülebilir ama mutlaka sürüntü testleriyle doğrulanması gerekir. Ee, gerçekten bu kişide o virüs var mı yok mu diye. Doğru, sorunun doğru cevabı bu.
Evet, yani tomografiyle de, e, test belli oluyor ama öngörülüyor.
Evet. Belli oluyor değil, öngörülüyor. Öngörülüyor ama net tanı konmak için, konulması için virüsle ilgili sürüntü testlerinin yapılmış olması gerekiyor.
Tabii bu virüs burundan, ağızdan ve göze temasla ve sonra da boğaz yoluyla da akciğerlere doğru inen bir, e, virüs.
Hı hı.
Tabii belli bir zaman dilimi var burada hocam. Peki akciğer hasta, kanserli hastalarımız, K O A hastalarımız, bunların da daha çok dikkat etmesi gerekiyor bu virüse.
Tabii hepimizin dikkat etmesi gerekiyor. Biz biliyoruz ki
Ya bunlar biraz daha risk altında diyebilir miyiz bu grup?
biz biliyoruz ki bizim hiç hastamız olmamış, hiç onkolojinin önünden geçmemiş onlarca, yüzlerce, binlerce insan bu hastalığı ya, e, kaptı ya da bu virüsü kaptı.
Evet.
Ağır enfe-, enfeksiyon halinde, enfeksiyon hastalığını da yaşayan grup oldu. Bunların önemli bir alt grubunda kronik hastalık da yoktu. Bu nedenle, e, biz bırakın akciğer kanseri, bırakın K O A H, bırakın astım hastalığı olanlar zaten normal sağlıklı kişilerde bile dikkat edin dedik.
Evet.
E, çok örnekleri var. E, kırk yaşında, elli yaşında, e, yirmi beş yaşında hiç kronik hastalığı olmayan fakat ağır geçiren küçük de olsa alt gruplar oldu. Bu nedenle biz herkese çok dikkat etmesi gerektiğini zaten tabii tıbben, e, da hekimler olarak herkese dikkat etmesi gerektiğini zaten vurgulandı, vurguladık.
Tabii orada hayatını kaybedenler de oldu.
Onun için de şey doğru değil. Hani, e, işte normal sağlıklı kişiler az dikkat etsin, e, eşlik eden hastalığı olanlar, hatta şöyle, neden önce sağlıklı olan işte yirmi yaş altı çocuklar eve konuldu?
Hasta olanlar,
Onlar da zaten hastalık belirti çok nadir grubunda, e, belirti verdiği halde bunlar çok fazla virüsü taşıdıkları halde hasta olmadılar ama etrafa yayma potansiyelleri olduğu için bunları dışarı salınmaması gerektiği söylendi.
yani taşıyıcılar, e,
Evet, taşıyıcı da olabiliyor. Yani kişi o nedenle de onlar da dikkat etmeliydi. Hem, e, belki kendilerine öncelikli ama mesela bir çocuklar için en çok da etrafındaki potansiyel, daha ağır geçirmesi potansiyel kişileri korumak adına herkesin çok dikkatli olması gerektiği basında, yayında, e, Sağlık Bakanlığımızın da sık açıklamalarıyla, e, birçok kamu spotlarıyla da bildirilmiş oldu.
evet. Evet, e, el yıkaması noktasında çok daha, evet, ellerimizi yıkıyorduk ama, e, Covid'den sonra daha bir hassaslaşmaya başladık hocam.
Evet. Evet.
Yani şöyle, onkolojide zaten her hastada mutlaka işte eldiven değişir, her hastada el yıkanır, e, teda- şey, muayene sonrası öncesi. Bunlar zaten onkolojide dikkat edilen konulardı. O nedenle de benim kendi gözlemim onkolojide Covid salgınına uyum daha hızlı oldu.
Evet.
Gerek onkolojide çalışan personel, gerek hastalarımız, gerekse yakınlarımız daha hızlı e, uyum sağladılar ve e, daha hassas ve daha dikkat oldular, dikkatli oldular.
Evet, e, tabii burada, e, sizler hocam, siz sağlık çalışanları, e, sağlık ekibimiz, e, bu yükü çektiniz. Gerek Sağlık Bakanlığımızın, e, her gün vermiş olduğu işte bilgilendirmeler, e, sizlerin yedi yirmi dört hastanede görevinizin başında olmanız, e, sağlık çalışanlarımızın evlerinden, çocuklarından ödün verdiler ama hastalarının başındalardı.
Evet, şimdi tabii ki biz onkoloji hastalarına baktığımız için birebir aktif COVID hastalarıyla e, tedavi ve takibi yapmadık. E, ancak bu konuda e, fedakarca çalışan, e, COVID hastası takip tedavisi yapan birçok doktor arkadaşımız, hemşire, sağlık çalışan arkadaşlarımız gerçekten fedakarca çalışarak bu konuyu ele aldılar ve güzel.
Evet, Avrasya Hastanesi de o hastanelerden birisi.
Avrasya Hastane, tüm yoğun bakım olan tüm hastaneler zaten içinde işte tanımlanan alt branşlar, işte dahiliye, enfeksiyon, göğüs hastalıkları gibi olan tüm hastaneler pandemi hastanesi zaten ilan edilmişti.
Pandemi Hastanesi şu anda. Evet, pandemi hastanesi.
Ancak onların katları ayrı, giriş çıkışları da ayrı olarak ele alındı.
Evet.
E, fakat e, tüm benim diğer e, işte hastanelerden arkadaşlarımız, hekim gruplarımızdan da gördüğümüz üzere tüm hastanelerde gerekli şeyler, e, gerekli fedakarlıklar yapılmış oldu.
Fatma Hocam, İstanbul'da yaşıyoruz ve Türkiye'nin otuz ilinde ve Zonguldak içerisinde olmakla birlikte otuz bir, e, ilimizde Covid günlerinde sokağa çıkma yasakları, kısıtlamaları gündemde. E, sokağa çıkma kısıtlamalarının olduğu dönemlerde de hastalarımızın kemoterapisi alması gerektiği oluyor mu? Oluyorsa nasıl bir süreç izliyorlar?
Evet, iki günlük e, sokağa, sokağa çıkma yasaklarında öne çekme ya da bir gün erteleme daha kolay oldu ama dört günlüklerde e, ya da üç günlüklerde bazen e, ciddi aksamalara neden olabilecek kemoterapilerimizi ya da tedavilerimizi aksatmadık. Gerekli birimlerden, hastanemizden yazılar vererek e, bunu zaten e, polis de makul görüyor. E, o yazılarla hastalar tedavilerini hiç aksatmadan devam ettiler. E, yasak günlerinde de, sokağa çıkma yasağının olduğu günlerde de. E, onun, hatta şikayeti olup gelmek durumunda olan hastalarımıza da e, Baktık. Çünkü sonuçta dediğimiz gibi hastalık yasa, sokağa çıkma yasağı tanımayabiliyor. Tedavinin aksamaması önemli olabiliyor ya da öyle oluyor ki dört gün üst üste öne arkaya çektiğimizde diğer günler çok yoğun olmasın diye belli e, tedavileri ertelemeden sokağa çıkma yasağında da uygun bir şekilde e, uyguladık.